Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kurşuna kafa tutamayan insan mahluku, bu kurşun geçiren kafatasınla Allah'a nasıl dik kafalık edersin? Pire insanın kanını emer ama bir sıçrar, iki sıçrar, üçte o insan pireyi ezerek kanını kıçından çıkarır. Ey insan mahluku! Sen Allah yanında pire kadar değilsin ki haşa Allah'ın kanını emebilesin. Bir kurşuna kafa tutamayan insan mahluku, bu kurşun geçiren kafatasınla Allah'a nasıl dik kafalık edersin? Pire insanın kanını emer ama bir sıçrar, iki sıçrar, üçte o insan pireyi ezerek kanını kıçından çıkarır. Ey insan mahluku! Sen Allah yanında pire kadar değilsin ki haşa Allah'ın kanını emebilesin.
C H P zihniyeti istemiyoruz. A K P zihniyetini de lanetliyoruz. C H P zihniyetini istemiyoruz. A K P zihniyetini de lanetliyoruz. Dini mübin İslam ümmeti sözde değil özde, paraya değil sevapta yarış içinde olursa işte o zaman şuculuk buculuk kalkar, İslam'ı para için araç edenler değil, İslam'ı sevap için araç edenler görünür. İnşallah. Dini mübin İslam ümmeti sözde değil özde, parada değil sevapta yarış içerisinde olursa işte o zaman şuculuk buculuk kalkar, İslam'ı para için araç edenler değil, İslam'ı sevap için araç edenler görünür. İnşallah. Dinde özgürlük yoktur. Dinsizlikte özgürlük vardır. Dinde özgürlük yoktur. Dinsizlikte özgürlük vardır.
CÜBBESİZİN DERGİSİNİ, KİTABINI, KASEDİNİ ALAN CEHENNEME ODUN ALMIŞ GİBİDİR. CÜBBESİZİN DERGİSİNİ, KİTABINI, KASEDİNİ ALAN CEHENNEME ODUN ALMIŞ GİBİDİR. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.